Badavut'tayız. Şu karşıda gördüğünüz yer buranın ikinci koyu. Pek çok kişi bilmez belki. Asıl Badavut'un sahilinden sonra burası hemen kayalıkların arka tarafında sanki bir gizli koy gibi. Karşıda Midilli Adası. Bugün on iki Ekim. Güzel bir hava var. Şimdi burayı çekmemin nedenlerinden bir tanesi, insanlar Ayvalık'a geldiği zaman sadece belirli yerleri geziyor. Ayvalık'ın doğal güzelliklerinden bir haber oluyor. Ayvalık'a geldiğiniz zaman bu tip yerleri rahatlıkla gezebilirsiniz. Özellikle doğa yürüyüşünü sevenler için mükemmel bir yer. Ama her zaman olduğu gibi göstermeden de demeyeceğim. Yine etraf çöplerimizle maalesef çirkin bir görüntüye sebebiyet veriyor. Bu işi bir türlü halledemedik. Yani tamam, buraya geldiniz, eğlendiniz, huzurlu oldunuz, mutlu oldunuz ama etrafı kirletmeye hakkınız yok. Buraya geldiğiniz zaman Ayvalık'a dediğim gibi sadece işte bir Cunda'ya gideyim, Ayvalık'ın içerisinde Rum evlerini bir göreyim, İşte Sarımsaklı, Küçükköy, buralara bakayım. Evet, bunlar güzel şeyler ama asıl Ayvalık'ın çok daha güzel yerleri var. Bence bunlardan bir tanesi de Badavut.
Şimdi az önce burada oturduk. Termosumuzda çayımızı getirdik. Karşıda Midilli Adası'na doğru gördüğünüz güzelliklerin içinde keyfimizi yaptık. Yürüyüşümüzü yaptık. Deniz belki görüyorsunuzdur. Pırıl pırıl. Büyük ihtimalle deniz suyu buraları yemiş. Burada minik minik minnak küçük koylar var. Ayvalık'a gelirseniz hiç olmazsa bir gününüzü buraya ayırın bence. Yürüyüş olarak da zorlu bir parkuru yok. Ama çok güzel, enteresan görüntüler var. Burada gelip bol bol fotoğraf çekebilirsiniz.
Mevsiminde gelirsiniz. Denize de girebilirsiniz burada rahatlıkla. Çok güzel. Uzun plajı var. Dediğim gibi şu çöp işini de bir halledebilsek mükemmel olacak. Her zaman söylediğim gibi Ayvalık sadece Cunda, Rum evleri, Küçükköy, Sarımsaklı'dan ibaret değil. Bu tip yerlerin güzelliği hiçbir şeye değişilmez. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Merhaba.
Merhabalar efendim. Şu karşıda görüyorsunuz, Badavut'ta bir yerleşim yeri açılmış. İnsanlar evet, oraya konutlar yapmışlar. Yazık yani, bunlar yapılmaması gerekir. Çünkü burası gerçekten cennet bir koy. Biraz daha yukarıya, daha uygun yerlere olabilirdi. İlla denize çok yakın olması, sıfır olmasına gerek yok. Bunu bir türlü maalesef halledemedik.
Bir de burada özellikle Ağustos ayından Ekim'e kadar kum zambaklarını gelip seyredebilirsiniz. O zevki tadabilirsiniz. Tabii koparılması kesinlikle yasak ve ağır cezası var. Zaten dokunulmaması gerekir. Burası için endemik bir bitki. Aynı zamanda bizim zenginliğimiz. Fakat maalesef bu zenginliklerimizi korumakta gerçekten son derece güçlük çekiyoruz. Bu zenginliklerimizi kendimiz mahvediyoruz.
Çek de denize at.
Şu anda gerçekten harika bir sessizlik var burada. Sakinlik var. Tabii bu mevsim, hani sezon diyorlar ya, işte ölü sezon daha iyi oluyor. Bugün pazar olduğu için ufak tefek bir hareketlenme söz konusu. Bilenler tabii buraya geliyorlar. Gördüğünüz gibi iki araç daha geliyor. Şimdi size kum zambaklarını göstereceğim. Gerçi biz geç kaldık. Şu anda tabii artık kum zambakları açıp sezonu kapatmışlar. Ama ne olduğunu bir gösterelim. Gördüğünüz gibi gerçekten uzun bir sahili var. Ve denizi buranın pırıl pırıldır. Dibi kumdur.
Denizde bir arkadaş rıpkınla yüzüyor, balık avlıyor. Oltayla balık avlayanlar, güneşlenenler, piknik yapanlar mevcut. Şu ileride karavanlarıyla gelip kalanlar var. Ama tabii bu yasak mı değil mi bilmiyorum ama karavanlar var. Belki günübirlik geliyorlardır ya da hafta sonu için geliyorlardır. Eskiden burada kum zambaklarımız daha çok idi. Maalesef daha az olduğunu görmek bizi üzdü. Büyük ihtimalle sorumsuz bazı vatandaşlar bu bitkileri alıp söküp götürüyorlar. Yasak olmasına ve cezası olmasına rağmen işte şurada güya koruma altına alınmış ama bunu kim dikti onu da bilmiyorum. Şurada bir yeşillik görüyorsunuz. Biraz da ileride daha belirgin olanları var. Onları bakacağız. Gerçekten harika bir bitki. Yani bazı turlar düzenleniyor. İşte şurayı görelim, burayı görelim diye. Sırf bu zambakları görmek için dahi buraya gelinebilir. Ayvalık gerçekten geniş bir coğrafyaya, kıyı şeridine sahip ve koylarıyla, Geniş bir alanı kaplıyor. Ve bu yüzden de belediyemiz her yere yetişmesi mümkün değil. Asla mümkün değil. Mutlaka bizlerin de onlara yardımcı olması gerekir. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Belediyelerin aslı iki görevi var. Bunlardan bir tanesi temizlik. Fakat bu temizlik sadece belediyelere bırakılacak bir konu değil. Burada mutlaka bizim de sorumluluğumuz var. Sorumluluk almamız gerekir. Evet, gördüğünüz gibi ileride kum zambakları çevrilmiş ağaçlarla. İşte gördüğünüz gibi bunlar güzel çiçekler açıyorlar. Tomurcukları kalmış sadece. Şurada bir tanesini gördük, üzüldük. Biraz daha yakından bakalım, sanki biri alıp gitmiş gibi. Şurada yani bir yeşillik var orada ama bunlara dokunmamak lazım. Bunlardan burada Patricia diye yine güzel bir sahil var. Orada da var. Ama şöyle baktığım zaman sanki bana tamam biri koymuş buraya ama buna sahip çıkmak lazım. Biraz gelişi güzel olduğunu görüyorum ve üzülüyorum böyle şeylere. Bunlar acaba çoğaltılamaz mı? Çoğaltılıp buralara ekimi yapılamaz mı? Birçok ziraat fakültelerimiz var, ziraat mühendislerimiz var. Bence bununla ilgilenmeliler.
Çünkü bu gerçekten nadir bulunan ve kendi özel coğrafyasına büyük zenginlik katan endemik bitkiler. Keşke açmış haliyle gelip çekebilseydik inşallah. Allah sağlık sıhhat verirse seneye bunu yaparız. Bu sene kaçırdık. Belki de açmadı hiç. Daha açacak. Ama zannedersem, çünkü bizim bildiğimiz Ağustos-Ekim arasında açan bir bitki. Güzel bir yürüyüş oldu bizim için de. Keyifliydi. Hava güzel, güneşli, hafif parçalı bulutlu. Sıcaklık yirmi üç ile yirmi beş derece arasında. Hafif bir esinti var. Rahatsız edici değil. Denize çok hafif bir dalga var. Bu dalganın sesi mükemmel, rahatsız edici değil asla. Denize girenler bile olduğunu gördük. Gördüğünüz gibi geniş ve uzun bir sahil, harika bir deniz, harika manzaralar. Denize girmek, piknik yapmak, yürüyüş yapmak, şu güzel doğal güzelliklere sahip olmak gerçekten çok harika. Ülkemizde bu tip çok güzel, harika yerler var. Onların değerini bilelim. Ülkemiz çok zengin bir ülke değil ama zenginleşebilir. Bunun en güzel yolu da bu doğal güzelliklerimizi koruyarak buradan birçok ülkede olduğu gibi özellikle turizm açısından gelir elde etmek.
Çünkü ülkemizin bol yeraltı kaynakları maalesef yok. Olanlar da zaten yine maalesef duyuyoruz tabii, okuyoruz. Televizyonlardan seyrediyoruz. Yabancılar geliyor. Onları çıkartıyor. Bunların hepsine sahip çıkmamız gerekir. Türkiye kalkınacaksa mutlaka kendimizi doyuracak kadar tarım ve hayvancılık yapmamız lazım kesinlikle. İnsanlarımız pahalıya ürün kesinlikle almamalı. Sofrasında her çeşit ürünü bol ve ucuza bulabilmeli. Çünkü büyük bir geçim derdi var ülkemizde maalesef. Ve bunun yanında bacasız sanayi dediğimiz turizme çok çok önem vermeliyiz. Ama bunu yaparken de tabii ki kıyılarımızın, denizlerimizin, güzelliklerimizin yağmalanmamasına da dikkat etmeliyiz. Birçok yer, birçok doğal güzellik maalesef yağmalandı bu şekilde. Bunları görünce insan üzülüyor. Bu tip yerlerin çok sıkı korunması gerekir. İşte buraya mesela milli park ilan edilip insanlar elbette ki gelsin, keyiflerini yapsın ama asla yapılaşmaya izin verilmesin. Karşı taraflarda gördüğünüz gibi birçok koz yer var. Çünkü burada zaman zaman yangınlar oldu. Harika güzellik. Buraları, tepelerimizi yapılaşmaya değil, ağaçlandırmalıyız ya da daha güzel halkın rahat erişebileceği, kullanabileceği yerler hazırlamalıyız. Beton buralara yakışmıyor.
Evet. Güzel, keyifli bir gündü. Bugünlük de bu kadar.